Merhaba arkadaşlar, Erdinç'le Death Swap oynayacağız. İsteyenler vardı.
Evet, bir saniye. Ve e, arkadaşlar ben de e, beni duyuyorsanız eğer şu anda e, ben de Fraps'ım. Heh, tamam.
Heh, evet arkadaşlar, az önce büyük bir fail yedik. Biz az önce oynamaya çalıştık, yine video çekiyorduk ama benim bilgisayarım kaldırmadı.
Evet.
Neden? Çünkü ben evet iki tane Minecraft kullanıyorum.
Çünkü iki tane Minecraft
Birisi de Poop Loser.
Ha, aslında sana bir şey diyeyim mi? Hiç bunları anlatmayalım. Benim videomdan, benim videomun başından keselim.
Boş ver, hayır. Ben anlatmayı seviyorum. Neyse, evet, teleport kısmını kes.
Tamam. O zaman bir dur, ben de videoyu başlatayım.
Ha, iyi o zaman başlat.
Merhaba arkadaşlar. Ee, benim de Serdar da kendi videosunda büyük bir fail yedik.
Evet.
Ve onun videosunda e, bu videoyu yükledikten sonra istek üzerine koyacağım.
Ve ben büyük ihtimalle koyamam o videoyu çünkü Fraps'ım da çöktü o fail sırasında.
Evet. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar, şu anda uçuyoruz.
Evet, dediğim gibi iki Minecraft'ım var. Bir Poop Loser. Neden? Çünkü bu oyun üç kişiyle oynanıyor ama sadece iki kişi oynayabiliyor. Bunun nedeni de oyunun e, yer değiştirme mantığından dolayı kaynaklanıyor. Bu arada oyunu bilmeyenler için hatırlatalım. yirmi saniye ile iki dakika arasındaki rastgele bir sürede yerlerimiz değişiyor ve birbirimizden iki bin
Evet, benim abonelerim görmüşler ama senin abonelerin çoğu görmemişler.
Evet.
Ha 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 ha.
Evet. iki bin blok uzaklığa gidiyoruz. Çünkü birimiz bin blok sağa, diğeri bin blok sağa gidiyor. Sola gidiyor. Her neyse, tam tersine işte. Ve aramızda iki bin blokluk bir uzak oluyor. Bu da birbirimizi oyun sırasında bulmamızı neredeyse imkansız kılacak bir düzenek. Ve aynı zamanda zaten yerlerimiz değiştiği için yönümüz...
E, oyun amacı e, Serdar'ın deyimiyle en kısa sürede en büyük pisliği yapmak.
Evet. En kısa sürede en büyük pisliği yapacağız. Yani yerlerimiz değişecek ama bizim amacımız karşımızdakini öldürmek. Bir şekilde.
Evet, yani eğer bir mine'daysak ve iki oyuncunun da e, pickaxe'i varsa e, bu mine'da olan oyuncu için kötüdür çünkü her an ışınlanabilir.
Evet. Bu map arkadaşlar Self-Blink tarafından yapılmıştır. Ona da hakkını verelim.
Bu map'te aslında şu şey yani evet, kutu.
Şu aslında şu kutu, evet. Şu kutu her şeyi çalıştırıyor.
Serdar bir de kutuya editleme yapmıştın değil mi? Tekrar sana söylüyorum.
Sanırım yaptım. Hala emin değilim ama editlemeye gerek yok. Çünkü komutlarla düzeltebiliyorum artık. Ama bence bir sorun çıkmayacak. Neyse. Evet Erdinç, oyuna e, başlayabiliriz. Ç- e, teleport mantığını anlatayım mı? Anlatayım hadi.
Anlat.
Peki. Şimdi biz ikimiz aynı anda...
Ben de game mode yapıyor.
Yok, yapma daha, yapma. Çünkü yemeğin azalıyor. Her neyse. Ondan sonra evet arkadaşlar, ikimiz girdiğimiz zaman e, giren birinci kişiye P bir takımına sokuyor. Giren ikinci kişiyi de P iki takımına sokuyor.
Play bir benim Serdar.
Tamam, player bir Erdinç.
Çünkü geçen sefer, yani geçen sefer aslında geçen sefer play bir bendim. Çünkü bu map'te oynadık. Yani bu oynayamadık aslında.
Tamam.
Fail yedik.
Evet. Şimdi evet arkadaşlar, ve Poop Loser'da takımsız olarak bırakıyor. Eğer komut bloğunda teams eşittir boş, e, hiçbir şey yapmazsanız takımsız demektir bu. Yani onda P üç diyelim biz kendi aramızda. Böylece anlaşılması daha kolay olur teleport mantığının.
Evet.
Teleport şöyle çalışıyor. Öncelikle e, P bir ve P iki Erdinç o-
Oyunun başına bizde işte bin blok sağ bin blok sol ışınlıyor.
Evet. Evet, oyunun başına bizi ışınlıyor uzaklar. Erdinç P bir olsun, ben P iki olayım.
Sen aslında sana bir şey diyeyim mi?
Ve Poop Loser da P üç ne?
Aslında ee, e, bin bir blok ışınlıyor. bin bir, bin iki, e, bir saniye dur.
Neden?
E, şuradaki blok sayısı da var ya.
Tamam Erdinç. bin bir blok ışınlıyor olsun. Ben nedenini anlamadım ama.
Evet. Kendi aramızda da şey bin bir, bin bir, iki bin, evet iki bin iki. Bu hep iki bin iki yılında yapılmışlar.
Evet, iki. Hayır Erdinç, iki bin iki değil.
Hayır, bin bir, bin bir aramızdaki olarak iki bin iki oluyor.
Evet yani mantıklı. Tamam.
Evet, çünkü normalde iki blok şey var. iki binde şey, iki bin iki. Evet.
Tamam, iki bin iki blok uzakta olacağız sonuçta başladığımızda. Ve evet. Olay şu. Ben player bir oluyorum. Erdinç player iki oluyor. Pardon, tam tersi. Erdinç player bir oluyor. Ben player iki oluyorum.
Hı.
Ve aynı zamanda e, Poop Loser'da P üç oluyor. Oyun şöyle çalışıyor.
Evet.
Öncelikle P üç P ikiye ışınlanıyor. Ondan sonra P iki P bire ve P birde P üçe ışınlanıyor.
Sen kutunun üstüne gelsene.
Bu sayede yerler değişiyor. Evet.
Sen niye böyle mal mal koşuyorsun ilk başta?
Hiç. Çünkü
Bak kutunun etrafına koş.
peki başlayalım mı Erdinç?
Ha, başlayalım.
E, otur yere.
Dur.
Önce clear yapıyorum.
Tamam.
Ondan sonra e, game mode, game mode sıfır yapıyorum.
E, Serdar e, şeyde bayağı iyi olduğu için play bir benim.
Peki. Başlayalım mı?
Sen dur, önce diğer işte e, Serdar e, Lesson iyi olduğu için bu komutları artık öğrendi. Ve şimdi bir, iki, üç.
iki, üç. Oo. Evet. <laughs> E R D doksan yedi is player bir ve S R D. Evet, başladı oyun.
Evet.
Evet arkadaşlar, geçen yediğimiz büyük
E, Serdar e, buraya daha önceden renderladı kendi serverında.
Heh, evet, büyük fail'dan dolayı ben buraları renderladım. Bu sayede uzun süre beklemedik. Peki ben başlıyorum oynamaya Erdinç.
Ben de başladım bile.
Ya
Serdar ben tahta kesiyorum. Ha tamam gel.
İnanmıyorum ya, Clay'miş lan.
Clay'den hiçbir pislik yapamazsın değil mi?
He, ooo, bir dakika. Böyle desenize. Evet arkadaşlar, Sapling bize e, elli saniyelik şeyler verdi. Resistance verdi oyunun başında.
Ölümsüzlükte.
Çünkü normalde bizim bayağı uzun bir sürede düşmemiz lazım ama ben... Oh yes. Evet, Erdinç'le yerimiz değişti.
Oha Serdar.
Ne?
What the fuck?
İyi eğleniyor musun orada?
Serdar bu ne ya? Hiçbir yerde nasıl ışınlayabilir?
Heh. Hadi değişme.
Değiş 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 değiş.
Burayı sevdim ben burayı, ne olur kalmak istiyorum. Ya neden bu kadar? Yes. Yes. Hemen buradan uzaklaşmalıyım. Ah. Oo.
Serdar bu kadar az bir suda.
<laughs> Hadi diren Serdar.
Direnç.
Ne yapıyorsun ya? Sessiz olacağım. Evet kardeşim beni izliyor. Oh yes baby. I'll follow you with some baby. I'll follow you. Oha. Oha. Aa! <laughs> Allah'ım beni affet. Allah'ım artık.
Evet Serdar şimdi suda boğulma, evet. Sen bunun şeyi var. Suda kendim boğulacaksın ve ben...
Hadi ışınla beni aptal oyun.
Ne?
Ciddi iş yerleri gerizekalı. <laughs> Sen beni başlayın.
Bu hale gel.
Delirdim.
Bir dakika.
Evet. Serdar bu video kesinlikle koyulacak.
Değiştirin şu lanet yerleri aptal oyun.
Yenilsen bile koyulacağım.
E, tamam kabul ediyorum. Sırf bunları sevdiğim için mi?
Evet.
Niye swap yapmıyor yarım saattir? Bana gelince hiç beklemedi valla.
Kesinlikle.
Onu almak için bekledi. Hay aptal. Yes.
Oha.
Ölmedin değil mi?
Sen unuttuğum bir şey var. Bu da suda var. Her neresiyse.
Evet. Kesin ben başlar başlamaz değiştirecek biliyorum ama olsun.
Burası neresi lan?
Oraya nasıl gittiğimi sorma Erdinç.
Serdar.
Efendim.
Yanıyorum.
Umarım ölürsün.
Ha. Sen birdenbire beni yaktı ya oyun.
Öldün mü?
Hayır. Sadece canım çok az.
Ne oluyor ya? Erdinç sen ne yapıyorsun asıl? Ben onu anlamadım.
Hayır ben hiçbir şey yapmadım.
Hayır biliyorum bir şey yapmadığını ama sen neden oraya gittin onu anlamadım. Hızlı ol Serdar.
E nereye gitseydim?
Hemen kır hemen kır.
Ya Can sakin ol be.
Arkadaşlar evet. Serdar, Serdar'ın pisliği nasıl nasıl yaptı bilmiyorum ama. Güzel.
Ne yaptın?
Yüz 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 yüz. Oh. Sen o pisliği nasıl yaptı bilmiyorum ama.
Ne yapmışım ki?
E, oraya nasıl geldin?
He. <laughs> Videoda görürsün.
Tabii koyarsan.
Koyacağım. Ya yenilsem de koyacağım bunu. Hayır, geçen videoyu koyamamamın nedeni gerçekten silinmesiydi.
Evet öldüm ben, öldüm.
Oh yeah! I win! I win, yes baby! I love you. Ne dediğim aklımda.
Nasıl öldü, nasıl öldü?
Boldu.
Tekrar oynuyoruz.
Tamam ama bunu ben koyuyorum, üzgünüm yani.
Evet buldum ama çok kötüydü bu ya.
Evet arkadaşlar.
Bu map çok kötü.
Birinci bölüm bitti. Bence çok iyiydi map. Hiç map'e suç atma.
Demir, demir.
Tamam sakin ol. Gördük o map'i.
Ha, ama çok kısa sürdü ya.
Ee, ben bunu koyacağım yine de.
Tamam koy, sen bilirsin.
Peki evet arkadaşlar, bunu bitiriyoruz ve şimdi bir daha oynayacağız herhalde.
Evet arkadaşlar ben de bitireyim. Bu pisliğe daha fazla dayanamıyorum.
Sonunda Serdar kazanır arkadaşlar.
Serdar bir de oraya nasıl geldin ya? La, direkt lav zaten bir sürü canım gitmiş, artık yaşamamın bir anlamı yoktu.
Tamam söylüyorum.
Ben de boğuldum.
Nasıl gittim biliyor musun? Nasıl gittim biliyor musun? Şey, suyun altında cave gördüm. Suyun, suyun altına daldım. O yüzden etraftan su akıyor. Evet. Erdinç spawn'da mısın? Neredesin? Cave'de misin?
Şu anda senin olduğun.
İşte Sapling'in bu özelliğini sevmiyorum arkadaşlar.
Evet.
Şu an oyun bitti ama bu şey durmuyor. Olsun, yine de Sapling manyak iyi bir redstone'cu. Her şekilde ne olursa olsun.
Merak ettim buraya nasıl geldin. Bir ışınlamasın bir bize.
Dedim ya suyun altından.
Hayır, ne kadar altında.
Bu arada Publis... Heh, yine değiştik. Oo, beni öldürdün yalnız neredeyse. Bir şey söyleyeyim mi? Ve evet, öldürdün beni, itiraf.
Ye.
Oha, bir canım kaldı.
Ö, geber.
Yaşamanın anlamı.
Neyse evet, kapatıyorum daha fazla ölmeden. Görüşürüz.